Evet, e, az önceki e, bit pazarından farklı bir yere geldik şimdi. E, burası da farklı bir kasaba. E, Schönberg olarak geçen bir yer burası. Burası da e, yine güzel bir sahil kasabası aslında. E, burada fazla büyük olmayan bir yine bit pazarı var. Bir de burasını gezelim sizinle beraber. Belki enteresan bir şeyler bulabiliriz. Hadi gelin. Evet, böyle hemen giriş başlıyor. Evet, burada ne alırsanız bir euro. Neler var bunun içerisinde ya? Oo, bunun için böyle balıklama dalmak gerekiyor. O kadar fazla malzeme var ki amcam her şeyi toplamış getirmiş. Burada satıyor. Şu neymiş böyle? Bir tane euro. Ee, porselen bir tane baykuş. Ben daha önce bu adamdan bardak almışım böyle. Ee, Noel bardakları. Koleksiyon yapmak amacıyla. Böyle on beş euro almışım galiba. yirmi tane bardağı. bin dokuz yüz doksandan kalma bir bardak. Evet, bu baykuşu aldım, ee, bir euroya. Bir de şöyle güzel bir bira bardağı aldım kendime, bakın. Muhteşem ya. Şöyle. Ah, eski fotoğraf makineleri. Sanki şu alanda bakın eski çantalar var ya. İnanılmaz, bakın şu çantaları gördünüz mü? Yine çok güzel bir resim var burada. Şu resim çok güzel. Yağlı boya. Of, of, neler satıyorlar ya. Arabaların eski şeyleri. <laughs> Lastiklerin çamurlukları. Şurada eski bir e, oturma grubu var. Dört tane sandalye. Evet, bu alanda güzel bakın e, resim var. Hamburg'un. Çok güzel var. Metalden yapılmış bu. O, burada da çantacı var.
Çanta fiyatları üstünde yazıyor mu? Aslında güzel çantalar varmış ya. Şuradan bir tane almak lazımdı. Ve cüzdanlar. Yine bu alanda kıyafetler var. yirmi dokuz euro. Bunlar tabii yeni kıyafetler bunlar. Buraya getirmişler, bit pazarını satıyorlar. Bakalım fiyatları var mı üzerinde? Güzel kışlık eşofman takımları. Evet, eski bakın lambalar bulunuyor. Şu çok güzelmiş. Ama şu resmi beğendim. Biraz da kabartma olmuş olsaydı metal üstüne yapılmış bu. Hamburg'un güzel bir resmi, eski bir resim. Şurada kameralar bulunuyor, dürbünler bulunuyor.
So viele Bücher habe ich noch nicht.
Evet, bütün kitaplar burada bir euro. Oo. Ne var? Mord am Plus. Evet, şu Hamburg'un resmini beğendim. yirmi euro istiyor ona. Belki onu alabilirim biraz sonra.
fünfundzwanzig für haben. Das ist Top-Marke. Aufkleber sind noch drauf, in sehr gutem Zustand.
Şurada çok güzel bir kova var. Burada gelen tabaklar var. Süs eşyası olarak kullanabileceğiniz tabaklardan oluşuyor. Nereden bulmuş getirmiş bunları? Şu aslında e, resim çerçevesi çok güzel. E, kocaman. Şu saat çok güzel.
Kocaman bir resim çerçevesi. Evet, çok karlı bir alışveriş yaptım. Harika bir eser buldum ya ben yine. Oo, onu eve gidince göstereceğim size şimdi. E, eve gitmem lazım acilen. Yollar boş, karşıya geçelim. Amcamın kafası iyiydi. <laughs> O genelde zaten o, çoğu ürünü hep böyle ucuza satıyor. Ben de bunu çok ucuza kaptım diyebilirim size. Evet, bu alanda bakın bir euroya yine e, süs eşyaları satıyorlar. Eski C D'ler bulunuyor. Şurada oyuncaklar var. E, bir euroya. Bunlar da bir euro. Şurada boynuzlar var. üç euro. Şunlara bir bakalım. üç euro satıyorlar bunları. Geyik boynuzları. Ne var başka? Şu porselenler var. Porselen takımlar. Aa, şu güzelmiş. İsa'nın son yemeğini gösteriyor. Evet, bir euro kolyeler. Şurası yeni ürünler. Bakın eşofman takımı satıyorlar. Bakın fiyatları var mı üzerinde? Aslında modeller güzel, kot pantolonlar. Yani bunlar yeni kıyafetler.
Şu alanda evet, e, kahve satıyorlar. Az önce kahve aldım. Bir kahveyle bir kruvasan beş euro. Geçen hafta e, Baden-Württemberg'deydim. Daha birkaç gün önce. Heidelberg'den bir kahveyle kruvasan aldım. Kahve de şey, büyük bir kahve. Bir tane kruvasan aldım. E, kaç verdim? üç euro verdim. Büyük kahve iki yirmi idi. Kruvasan da seksen centim. Yaz tatili olduğu için fazla kalabalık değil bit pazarı. Çünkü herkes de tatilde şu anda. Burada enteresan şeyler var mı acaba?
Normal, kur i konvenon shkojnë. Hadi kalon.
Bıçaklar var, bıçaklar. Şunlar ne satıyor? Genelde yine çocuk oyuncakları ağırlıkta burada. Burası bu sefer bizim şehrin e, en güzel semtlerinden bir tanesi aslında. E, daha çok göçmenler oturuyor burada ama e, semti çok güzel inşa etmişler. Her yer yeşil. Oyun parkları var. O açıdan çok sevdiğim yer benim burası. Metronofti olarak geçiyor. Şurada eski D D R şapkası var. Şehir içindeki kadar büyük bir bit pazarı değil burası. Daha ufak. Böyle enteresan ne var diye bakıyorum da. Şurada iki tane fener var. Oltalar bulunuyor. Şu bisikleti satılık mı acaba? Aa, şurada antika bir dolap var. Çok güzel gözüküyor. Şurada Afrikalı teyzem çanak çölmek satıyor.
Ha, esas antikacı burada. Of of of. Neler toplamış böyle bu. E, şurada hediye veriyorlar bakın bu e, wagon e, arabanın içindeki hepsi hediye. İstediğinizi alabilirsiniz buradan.
Три штуки три евро.
Bütün metalleri toplamışlar burada bakın. Hepsi antika bunların ya. Şunlara bak oğlum, ne kadar güzel. <laughs> Evet, e, bit pazarımız bitti. E, eve geldim. Bu bit pazarında gerçekten de e, güzel e, malzemeler buldum. İkisi de antika değerinde aslında onların. Ve e, çok ucuza aldım. Şimdi kamerayı çevireyim size göstereyim bakın ne aldığımı ben bir e, yakından göstermek istiyorum size. Şöyle çevirdik. Bakın şu tarihi bir bakın. bin altı yüz altmış sekiz. on altıncı yüzyılda Hamburg'un görüntüsü resmini yapmışlar buraya. Bir bakırın üstünde bu. Şu bu malzeme bakır. Yani resmen böyle e, el emeğiyle yapılan bir e, resim tablosu. Ben de şöyle yukarıda bakın kil de var. Böyle değişik şeyler ben topluyorum. Bunlar da bunlar, bu da bakır. Bunu e, normal bir e, satmaya kalkmış olsan yani minimum iki yüz on euro satabilirsin bunu. Yani normal fiyatları o. Ve bazen bunları koleksiyonlar, koleksiyon yapan insanlar bunları topluyor. Onlar belki daha fazlaya satma ihtimali de var böyle bir tabloyu. Benim aldığım fiyat e, bit pazarında bana yirmi dedi adam. Ben pazarlık yaptım ve on beş euroya bu mükemmel Hamburg tablosunu aldım. Altta da yazıyor bakın. Birinci resim e, belediye binasıymış. Hepsini yazmışlar. O bin altı yüz altmış sekiz yılındaki Hamburg'un görüntüsü. Çok karlı bir alışveriş oldu. Diğer aldığım şey de bakın şöyle bir e, eski bir e, bira kutusu bu. Altı porselen, üstü de e, kapağı da kalaydan yapılmış. Şu havaya kaldırayım. Şimdi bunlar da genelde e, Almanya'da bulunan koleksiyoncular tarafından toplanan eserler. Çünkü artık bunlar üretilmiyor. Geçmişte, Orta Çağ'da, e, on dokuzuncu yüzyılda insanların e, bir içmek amacıyla tükettikleri e, bira bardakları.
Bunların bazı e, markaları e, gerçekten çok çok değerli. dört yüz, beş yüz, bin euroya kadar çıkabiliyor. Yani o yüzden de bakmak lazım bunların değerleri ne kadar. Altında şeysi var, böyle numarası falan var, markası var. İyice incelemek gerekiyor. Ama bunu bile satmaya kalkmış olsanız bakın çok rahat bir şekilde elli eurodan, elli eurodan fazla bunu satarsanız belki daha da değerli olabilir. Ben bunu bir euroya satın aldım. Düşünebiliyor musunuz? bir euro. Ve şu anda sadece satmaya kalkmış olsam yani çok rahat bir şekilde ben bunları yüz elli euro ikisini satabilirim. Ama satmam. <laughs> Evet, gerçekten de böyle güzel bir alışveriş oldu bu. Evet, arkamda da eski bir, e, eskiden satın aldığım bir, e, yine, e, bakır resmi var. Bundan bir tane daha var bende. E, bu işin üçüncüyü de bu, e, bugün almış olduk. E, bu bit pazarı videomuz da buraya kadardı. E, beğendiyseniz, e, yorum yapabilir, like atabilir. Hatta abone olursanız daha çok mutlu olurum. E, kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka bit pazarı videosuna görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.